Kıymetli kardeşlerim, gelişiyle ruhlarımıza şifa, korkularımıza eman, evlerimize neşe, sofralarımıza bereket olan, dağılan gönüllerimizi toplayan Ramazan'ın gidişiyle mahzunuz. Fakat hamdolsun ki Rabbimiz bizleri bu hüznün tesellisi olan bir bayrama kavuşturdu. Bu bayram Allah'a gönülden teslim olmuş müminlerin bayramıdır. Bu bayram indiği dağı nur, geceyi kadir kılan hayat kitabımız Kur'an'la yenilenmenin bayramıdır. Bu bayram imsakla dizginlenen nefislerin mükafatı olarak nimetlerin ikrama dönüştüğü iftarın bayramıdır. Bu bayram yokluğu, açlığı ve susuzluğu hissederek sahip olduğumuz nimetleri paylaştığın senindir, biriktirdiğin değil düsturuyla iyiliğe engel tanımadan vermenin bayramıdır. Bu bayram yeryüzünü ifsad edenlerin değil, ıslah edenlerin, felaha erenlerin bayramıdır. Bu bayram kendisine zor gelmesine rağmen içindeki öfkeyi, kini Allah'ın hatırına silenlerin bayramıdır. Değerli müminler, bütün bayramlar aslında o büyük bayramın müjdecisidir. Müminler okuduğum ayetlerdeki "Ey iman huzuruna kavuşmuş insan! Sen ondan razı, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön. Böylece has kullarımın arasına sen de katıl. Gir cennetime." Hitabına mazhar olduğunda, yüzlerin ağardığı, gönüllerin bütün ağırlıklarını attığı o günde asıl bayramı tadacaklardır. Yine Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin oruçlunun iki sevinci vardır. Biri iftar ettiği vakit, Diğeri de Allah'a kavuştuğu zamandır. Buyurduğu hadis-i şerifteki birinci sevinci hamdolsun Ramazan ayında yaşadık. İkinci sevinci ise dilimizin, elimizin, gönlümüzün, bütün uzuvlarımızın günaha karşı tuttukları, iftarı olmayan bir oruçla bekledikleri büyük bayramda yaşayacaklardır. Muhterem müminler, bu Ramazan farklı bir imtihandan geçtik. Allah Teala'nın kutsal saydığı canlarımızı korumak için evlerimizi mescit kıldık. Evlerimizin büyükleri imam, küçükleri cemaat oldu. Ailelerimizin yanlarına sığındık. Anladık ki aile olabilmek büyük nimet. Nefes almak, nefes, nefes vermek büyük nimet. İşimize gidebilmek, emin bir şekilde sokaklarda yürüyebilmek büyük nimet. Sosyal yaşamın can damarı olan camilerimiz ve onların en güzel süsü olan cemaati büyük bir nimet. Bundan sonraki dualarımıza cemaat olabilmeyi, cemaat kalabilmeyi, omuz omuza saf tutabilmeyi, ibadetlerimizi birlikte yapabilmeyi, büyüklerimizin ellerinden öpebilmeyi, iftar sofralarında buluşabilmeyi de katmalıyız. Kardeşlerim, Ramazan'ın iftarı olan bu bayramda dilimizin iftarı güzel sözlerimiz, gönlümüzün iftarı sevgi, saygı, bağışlamak, affetmek, kusur örtmek, aklımızın iftarı bizi Rabbimizin rızasına götürecek düşünceler, elimizin iftarı infak ve sadakalarımız, gözümüzün iftarı yaratılmışlara Yaradan'ı hatırlamak için bakmaktır. Bayram temiz bir sayfa açmaktır. İbadet hayatımızı daha güzel kılmak için bugün bir başlangıç olsun. Bayram namazıyla başladığımız namazlar musallada bizim namazımız kılınıncaya kadar hiç bitmesin. Akrabalarımızla olan ilişkilerimizde memnun ve razı olan Rabbimiz olsun. Kazancımız kar gibi beyaz ve temiz olsun. Öyle bir ahlakımız olsun ki şimdiye kadar bütün hatalarımız yüzünden garip kalan İslam'ın izzeti yükselsin ve öyle bir ümmet olalım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim dediği kimselerin biz olduğumuzdan şüphe etmeyelim. Aziz müminler, öyleyse geliniz bugün bayrama kavuşan bir mümin olmanın umudunu, şükrünü ve sevincini gittiğimiz her yere taşıyalım.
Hürmete ve ikrama en çok layık olan anne babamızla, acı tatlı günlerimizin ortağı, can yoldaşımız eşimizle, evlerimizin tazecik neşesi ve ümidi olan çocuklarımızla birlikte bu sevinci yaşayalım. Aile büyüklerimizi, akrabalarımızı, komşularımızı, arkadaş ve dostlarımızı arayalım. Hatırı sorulmamış hiçbir hasta, gönlü alınmamış hiçbir yaşlı bırakmayalım. Yetimlerin, gariplerin ve kimsesizlerin tebessümleriyle bayramımıza bir kat daha anlam katalım. Ölümsüz kahramanlarımız olan şehitlerimizi ve geçmişlerimizi hayırla yad edelim. Bayramı infak ve sadakayla karşılayan sahabe misali cömertliğimizle mutluluğumuzu dünyanın dört bir yanına teselli kılalım. Günahsız geçen her bir günün bayram olduğunu unutmadan son nefesimize kadar gerçek bayramın hazırlığı içerisinde olalım. Birliğimiz, dirliğimiz, sağlık ve sıhhatimiz, huzur ve muhabbetimiz daim olsun. Bayramınız, bayramımız mübarek olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.